Güzel bir günden merhabalar. Annemle Mutfakta kanalımıza hoş geldiniz. Kahvaltı sofralarınızı lezzetlendirecek, misafirlerinizin iştahını açacak çok güzel tel tel katmerler yaptık. Şöyle yumuşacık ve tel tel katmerlerimizin şimdi de yapımına geçelim. Öncelikle karıştırma kabımıza bir paket kuru mayamızı dökelim. Arkasından oda sıcaklığında bir çay bardağı yoğurdumuzu, yarım çay bardağı sıvı yağımızı, bir buçuk su bardağı ılık suyumuzu, bir yumurtamızı, bir yemek kaşığı şekerimizi ve bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave edelim ve kaşıkla karıştıralım. Unumuzu azar azar ilave edelim. Bu şekilde karıştırdıktan sonra elimle yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumuz kıvama geldi. Şimdi de tezgaha alıp hamurumuzu açmaya başlayalım.
Hamurumu dört eşit parçaya ayıracağım. Bu şekilde. Şimdi de hamurlarımı açmaya başlayalım. Şöyle bir kenara alalım ve açmaya başlayalım. Yapışmayı önlemek için tezgahıma un serpiyorum ve hamurumun üzerine de serpiyorum. Açabildiğimiz kadar açıyoruz. Evet, iyice açtım. Şimdi de üzerine tereyağımı sürüyorum. Açmış olduğum bu hamurumu da üzerine kapatıyorum. Şöyle elimle asılıyorum.
Şöyle hamur kesme aparatımla üç parçaya ayırıyorum. Ayırmış olduğum parçaları bu şekilde katlıyorum. Evet, aynı şekilde yapıyorum. Evet, bunlar bir kenarda dursun. Diğer hamurlarımı da açıyorum. Evet, elde etmiş olduğum hamurları şöyle bir tepsiye koyup yaklaşık bir saat buzdolabında bekletiyorum. Hamurlarımızı buzdolabından aldım. Şimdi de açmaya başlayacağım. Şöyle azıcık bir un serpeyim. Yapacak olduğum, pişirecek olduğum tavanın büyüklüğünde açıyorum. Açmış olduğum katmerleri şöyle kenara koyuyorum. Diğerini açmaya geçiyorum.
Son katmerimizi de açtık. Şimdi pişirmeye geçelim. Tavamızı bu şekilde ocağa aldım. Katmerlerimizi koymadan önce şöyle tavamızı yağlayalım. Evet, şimdi katmerimizi koyalım. Şöyle altına bakalım. Evet, kızarmış. Şimdi çevirelim. Ve tekrardan daha iyi kızarması için yağlayalım. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayınız. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Katmerimiz iyice kızardı ve pişti. Katmeri pişirirken ne kadar çok yağlarsak o kadar güzel ve lezzetli olur. Evet, şimdi tabağa alalım. Yine aynı şekilde koyalım. Üzerini yağlayalım. Şöyle altı kızardı. Ters çevirelim. Ve tekrardan yağlayalım. Evet, katmerimizi alt üst yaptık. Pişti. Bunu da alalım.
Evet, katmerlerimiz servise hazır. Yiyenin bir daha yemek isteyeceği çok lezzetli ve tel tel katmerlerimiz oldu. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki pratik lezzetlerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.